Efendim merhabalar, Sultan Gazi'deyiz. Efendim İstanbul'da malumunuz ara ara derneklerimizin faaliyetleri için burada oluyoruz. Hemşehrilerimizle buluşuyoruz. Bugün de İstanbul'da Sultan Gazi'de Sultan Gazi Belediye'mizin e, Ramazan etkinlikleri çadırının hemen önünde bu güzel etkinliklere e, sizlere yansıtmaya çalışacağız. Efendim İstanbul Zeytinburnu'nda çok kıymetli faaliyetleri olan bir başkanımızla beraberiz. Necati Kalem. Başkanımız böyle güzel etkinlikler olduğunda hemen kamyonu yüklüyor. Kendi tabiriyle mitili etkinlik neredeyse tam o etkinliğin ortasına atıyor.
Evet.
Efendim bugün de e, Sütçü İmam ruhunu yaşatmak adına Kahramanmaraş'ımızı temsilen İstanbul Zeytinburnu Kahramanmaraşlar Derneği Başkanlığı olarak bugün geldiler.
Mitili atıyor.
Bu Sultan Gazi'deki etkinliğimizin hemen ön kısmında süt kaynatıyorlar ve inşallah altı gün boyunca burada, yani önümüzdeki pazar günü akşamına kadar burada bu güzel ikramları yapacaklar. Başkanım merhabalar.
Merhabalar abicim.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Hoş geldiniz Halil Bey. Sağ olun.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Başkanım, sizin bu mitili asma olayına hayranım.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani efendim neler yapıyorsunuz burada ve e, buraya gelen insanlar neler bulacaklar sizlerden dinlemek istiyoruz.
Halil Bey, öncelikle e, Kahramanmaraş'taki insanlarımıza geçmiş olsun demek e, diyorum. E, malum asrın felaketini yaşadık.
Teşekkür ederim. Aynen.
Burada Zeytinburnu'ndan derneği olarak Sultan Gazi'de bir etkinliğe katılıyoruz.
Güzel.
E, Kahramanmaraş'a, Afşin'e selam ve sevgilerimizi yolluyoruz öncelikle.
Allah razı olsun başkanım.
Bize bu fırsatı veren Sultan Gazi Belediye Başkanımız Sayın Abdur, Abdurrahman Dursun Bey'e, başkana çok te teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun başkanım.
Bugün burada Kahramanmaraş ruhunu yaşatmak, ecdadımızı, Sütçü İmam'ı hayırla, rahmetle, minnetle yad etmek için bugün bu meydana bu kazanı kurduk.
Evet.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına dolayısıyla bin dokuz yüz yirmi üç litre e, bardak süt ikramı yapacağız.
Oo. Evet, bakın bu güzel ve manşetlik bir durum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel bin dokuz yüz yirmi üç bardak süt Zeytinburnu Kahramanmaraşlar Derneği Başkanımız Necati Kalem'in elinden buraya gelen herkese dağıtılmaya çalışacak. Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın Halil Bey, Allah razı olsun.
Ama şöyle, Allah razı olsun, e, federasyonumuzla beraber İstanbul'daki yirmi bir tane derneğimiz bugün burada canla başla hemşerilerimizi misafir edecekler.
Ayaklarınıza sağlık.
Biz de ara ara buradan yayınlar gerçekleştireceğiz efendim.